İyi akşamlar robot severler. Bugün günlerden sekiz Nisan iki bin yirmi üç Cumartesi, on dokuz otuz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak on bir virgül sıfır dört, Şanlıurfa on üç virgül doksan üç, İzmir on beş virgül doksan yedi, İstanbul on virgül yetmiş üç, Çorum yedi virgül seksen altı, Çankırı altı virgül kırk beş, Çanakkale on bir virgül otuz iki, Zonguldak beş virgül elli bir, Yozgat sekiz virgül kırk dört, Yalova on bir virgül elli iki, Van yedi virgül altmış dört, Uşak on virgül yetmiş sekiz, Tunceli dokuz virgül kırk yedi, Trabzon yedi virgül sıfır beş, Tokat sekiz virgül sıfır dokuz, Tekirdağ dokuz virgül altmış dört, Sivas altı virgül otuz beş, Sinop beş virgül yirmi iki, Siirt on iki virgül kırk altı, Samsun on virgül kırk iki, Sakarya on bir virgül yirmi üç, Rize eksi üç virgül doksan üç, Osmaniye on dört virgül seksen iki, Ordu dört virgül yirmi sekiz, Niğde yedi virgül seksen dört, Nevşehir dokuz virgül elli altı, Muş altı virgül altmış bir, Muğla yedi virgül elli iki, Mersin on altı virgül dört, Mardin on iki virgül elli dokuz, Manisa on bir virgül yirmi dokuz, Malatya dokuz virgül sıfır üç, Kırşehir dokuz virgül sıfır dokuz, Kırıkkale altı virgül elli dört, Kırklareli sekiz virgül altmış dokuz, Kütahya on virgül yirmi sekiz, Konya sekiz virgül yetmiş bir, Kocaeli dokuz virgül kırk bir, Kilis on üç virgül on üç, Kayseri dokuz virgül sıfır bir, Kastamonu yedi virgül üç, Kars üç virgül yirmi beş, Karaman dokuz virgül kırk üç, Karabük dokuz virgül seksen beş, Kahramanmaraş sekiz virgül altmış beş, Iğdır on bir virgül elli beş, Isparta yedi virgül yetmiş dokuz, Hatay on bir virgül kırk bir, Hakkari sekiz virgül seksen sekiz, Gümüşhane eksi sıfır virgül altmış dört, Giresun eksi yedi virgül kırk sekiz, Gaziantep on bir virgül doksan altı, Eskişehir on iki virgül doksan beş, Erzurum sıfır virgül seksen iki, Erzincan sekiz virgül altmış bir, Elazığ on virgül seksen üç, Edirne on bir virgül elli altı, Düzce dokuz virgül sıfır dört, Diyarbakır on dört virgül doksan dokuz, Denizli on üç virgül doksan sekiz, Bursa on bir virgül sıfır iki, Burdur on virgül otuz dokuz, Bolu altı virgül kırk yedi, Bitlis dört virgül elli iki, Bingöl sekiz virgül yetmiş bir, Bilecik on iki virgül otuz sekiz, Bayburt eksi sıfır virgül elli sekiz, Batman on bir virgül seksen dokuz, Bartın beş virgül sıfır beş, Balıkesir on üç virgül doksan sekiz, Ağrı üç virgül seksen sekiz, Aydın on üç virgül doksan üç, Artvin dört virgül on altı, Ardahan eksi bir virgül altmış altı, Antalya on altı virgül yetmiş iki, Ankara on iki virgül yetmiş sekiz, Amasya dokuz virgül seksen iki, Aksaray on bir virgül elli dört, Afyonkarahisar on virgül sıfır sekiz, Adıyaman on üç virgül doksan dokuz, Adana on sekiz virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Pazar hafif yağmur on üç virgül altmış üç. Pazartesi orta şiddetli yağmur on virgül kırk bir. Salı hafif yağmur dokuz virgül on altı. Osmaniye Pazar kapalı on dokuz virgül altmış dokuz. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi dört virgül otuz iki. Salı hafif yağmur on beş virgül otuz iki. Kilis Pazar kapalı on beş virgül yedi. Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi virgül yetmiş dokuz. Salı hafif yağmur on üç virgül yetmiş sekiz. Karabük Pazar hafif yağmur on yedi virgül kırk beş. Pazartesi orta şiddetli yağmur on bir virgül yirmi dokuz. Salı hafif yağmur on bir virgül bir. Yalova Pazar parçalı az bulutlu on iki virgül yetmiş bir. Pazartesi hafif yağmur on virgül kırk altı. Salı hafif yağmur on virgül üç. Iğdır Pazar kapalı on altı virgül sekiz. Pazartesi kapalı on beş virgül on beş. Salı kapalı on dokuz virgül elli iki. Ardahan Pazar kapalı dört virgül kırk bir. Pazartesi hafif yağmur dört virgül kırk üç. Salı hafif yağmur sekiz virgül doksan bir. Bartın Pazar açık on virgül kırk iki. Pazartesi orta şiddetli yağmur altı virgül yirmi yedi. Salı hafif yağmur altı virgül altı. Şırnak Pazar hafif yağmur dokuz virgül yetmiş sekiz. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül seksen sekiz. Salı hafif yağmur on bir virgül sıfır. Batman Pazar kapalı on beş virgül doksan iki. Pazartesi kapalı on yedi virgül sıfır. Salı hafif yağmur on dört virgül on bir. Kırıkkale Pazar parçalı bulutlu dokuz virgül altı. Pazartesi orta şiddetli yağmur sekiz virgül sıfır iki. Salı kapalı on iki virgül yetmiş iki. Karaman Pazar kapalı on üç virgül yedi.
Pazartesi parçalı az bulutlu on beş virgül sıfır altı. Salı açık on bir virgül yirmi beş. Bayburt pazar kapalı beş virgül sıfır üç. Pazartesi kapalı beş virgül altmış sekiz. Salı hafif yağmur yedi virgül on üç. Aksaray pazar parçalı bulutlu on beş virgül sıfır bir. Pazartesi kapalı on yedi virgül otuz dört. Salı kapalı on altı virgül sıfır üç. Zonguldak pazar parçalı az bulutlu on bir virgül otuz dört. Pazartesi orta şiddetli yağmur yedi virgül dört. Salı hafif yağmur beş virgül yetmiş dokuz. Yozgat pazar parçalı bulutlu on bir virgül sıfır beş. Pazartesi hafif yağmur on üç virgül kırk beş. Salı hafif yağmur dokuz virgül yetmiş altı. Van pazar hafif yağmur sekiz virgül altmış üç. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül on yedi. Salı kapalı on üç virgül elli iki. Uşak pazar hafif yağmur on bir virgül elli dört. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül yetmiş altı. Salı kapalı on virgül yetmiş dokuz. Şanlıurfa pazar kapalı on altı virgül yirmi üç. Pazartesi parçalı bulutlu on sekiz virgül otuz iki. Salı hafif yağmur on üç virgül kırk altı. Tunceli pazar kapalı on bir virgül altmış beş. Pazartesi hafif yağmur on bir virgül dokuz. Salı orta şiddetli yağmur on virgül yetmiş iki. Trabzon pazar kapalı on virgül on yedi. Pazartesi az bulutlu on bir virgül doksan iki. Salı hafif yağmur on virgül altmış altı. Tokat pazar hafif yağmur altı virgül yetmiş dört. Pazartesi hafif yağmur sekiz virgül seksen dört. Salı hafif yağmur altı virgül dokuz. Tekirdağ pazar kapalı on iki virgül sıfır altı. Pazartesi orta şiddetli yağmur yedi virgül kırk altı. Salı hafif yağmur on bir virgül sıfır üç. Sivas pazar hafif yağmur altı virgül doksan altı. Pazartesi hafif yağmur on bir virgül seksen beş. Salı orta şiddetli yağmur sekiz virgül on dokuz. Sinop pazar parçalı az bulutlu on bir virgül elli dokuz. Pazartesi parçalı az bulutlu on bir virgül otuz üç. Salı kapalı yedi virgül kırk yedi. Siirt pazar hafif yağmur on dört virgül yirmi sekiz.
Pazartesi kapalı on dört virgül on dokuz. Salı hafif yağmur on üç virgül doksan beş. Samsun Pazar kapalı on iki virgül sıfır iki. Pazartesi hafif yağmur on bir virgül yirmi sekiz. Salı hafif yağmur dokuz virgül sekiz. Sakarya Pazar parçalı az bulutlu on iki virgül doksan altı. Pazartesi hafif yağmur on virgül on sekiz. Salı hafif yağmur dokuz virgül doksan bir. Rize Pazar hafif kar yağışlı üç virgül altmış bir. Pazartesi hafif yağmur beş virgül doksan yedi. Salı hafif yağmur beş virgül elli üç. Ordu Pazar kapalı yedi virgül iki. Pazartesi hafif yağmur yedi virgül seksen yedi. Salı hafif yağmur beş virgül dört. Niğde Pazar kapalı on bir virgül doksan dört. Pazartesi hafif yağmur on üç virgül on dokuz. Salı parçalı az bulutlu on virgül otuz altı. Nevşehir Pazar parçalı bulutlu on üç virgül kırk yedi. Pazartesi hafif yağmur on virgül seksen iki. Salı hafif yağmur on üç virgül seksen bir. Muş Pazar hafif yağmur sekiz virgül elli sekiz. Pazartesi hafif yağmur sekiz virgül on yedi. Salı hafif yağmur dokuz virgül üç. Muğla Pazar kapalı on iki virgül kırk yedi. Pazartesi hafif yağmur on bir virgül kırk altı. Salı hafif yağmur sekiz virgül doksan dört. Mardin Pazar kapalı on üç virgül on yedi. Pazartesi kapalı on üç virgül yetmiş dört. Salı orta şiddetli yağmur on iki virgül on bir. Kahramanmaraş Pazar hafif yağmur on virgül elli bir. Pazartesi hafif yağmur on üç virgül dört. Salı orta şiddetli yağmur sekiz virgül kırk üç. Manisa Pazar parçalı az bulutlu on beş virgül seksen dokuz. Pazartesi kapalı dokuz virgül kırk altı. Salı parçalı bulutlu sekiz virgül altmış yedi. Malatya Pazar kapalı on üç virgül yetmiş yedi. Pazartesi hafif yağmur on iki virgül otuz altı. Salı hafif yağmur dokuz virgül yirmi dokuz. Kütahya Pazar hafif yağmur on üç virgül otuz üç. Pazartesi hafif yağmur sekiz virgül otuz iki. Salı hafif yağmur yedi virgül seksen altı. Konya Pazar hafif yağmur on iki virgül seksen üç. Pazartesi parçalı bulutlu on dört virgül sıfır beş. Salı hafif yağmur on iki virgül yetmiş bir. Kocaeli Pazar parçalı bulutlu dokuz virgül sekiz. Pazartesi hafif yağmur sekiz virgül otuz dokuz. Salı kapalı sekiz virgül otuz yedi. Kırşehir Pazar parçalı bulutlu on virgül altmış dokuz.
Pazartesi orta şiddetli yağmur dokuz virgül sekiz. Salı kapalı on üç virgül elli sekiz. Kırklareli pazar kapalı on bir virgül yetmiş yedi. Pazartesi orta şiddetli yağmur altı virgül elli dört. Salı hafif yağmur on virgül on sekiz. Kayseri pazar hafif yağmur on altı virgül otuz iki. Pazartesi hafif yağmur on sekiz virgül on dört. Salı hafif yağmur on iki virgül dört. Kastamonu pazar parçalı az bulutlu on dört virgül iki. Pazartesi parçalı bulutlu on iki virgül sıfır beş. Salı hafif yağmur dokuz virgül sıfır dört. Kars pazar kapalı yedi virgül altmış dokuz. Pazartesi hafif yağmur beş virgül beş. Salı hafif yağmur on virgül yedi. İzmir pazar parçalı az bulutlu on sekiz virgül yirmi dört. Pazartesi hafif yağmur on beş virgül sıfır iki. Salı kapalı on iki virgül yirmi sekiz. İstanbul pazar kapalı on bir virgül üç. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül sıfır üç. Salı hafif yağmur dokuz virgül seksen üç. Mersin pazar kapalı yirmi virgül sıfır üç. Pazartesi açık yirmi iki virgül kırk sekiz. Salı hafif yağmur on yedi virgül seksen yedi. Isparta pazar hafif yağmur dokuz virgül yirmi altı. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül elli beş. Salı hafif yağmur dokuz virgül sıfır sekiz. Hatay pazar kapalı on iki virgül altmış bir. Pazartesi açık on yedi virgül dört. Salı hafif yağmur sekiz virgül sıfır üç. Hakkari pazar hafif yağmur altı virgül yetmiş bir. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül yetmiş yedi. Salı hafif yağmur dokuz virgül yetmiş altı. Gümüşhane pazar hafif yağmur üç virgül seksen dokuz. Pazartesi kapalı dört virgül kırk iki. Salı hafif yağmur dört virgül otuz bir. Giresun pazar hafif kar yağışlı eksi bir virgül elli bir. Pazartesi kapalı sıfır virgül elli sekiz. Salı kar yağışlı eksi sıfır virgül elli dokuz. Gaziantep pazar kapalı on dört virgül altı. Pazartesi parçalı az bulutlu on sekiz virgül seksen dört. Salı hafif yağmur on iki virgül otuz sekiz. Eskişehir pazar hafif yağmur on dört virgül seksen altı. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül sekiz. Salı kapalı sekiz virgül doksan bir. Erzurum pazar kapalı yedi virgül doksan dokuz.
Pazartesi hafif yağmur beş virgül sıfır sekiz. Salı hafif yağmur sekiz virgül elli bir. Erzincan pazar kapalı dokuz virgül altmış üç. Pazartesi parçalı bulutlu dokuz virgül elli iki. Salı orta şiddetli yağmur altı virgül altmış beş. Elazığ pazar kapalı on üç virgül altmış altı. Pazartesi parçalı bulutlu on iki virgül doksan iki. Salı hafif yağmur on bir virgül yirmi dokuz. Edirne pazar kapalı on dört virgül dokuz. Pazartesi orta şiddetli yağmur sekiz virgül kırk iki. Salı hafif yağmur on bir virgül seksen beş. Diyarbakır pazar kapalı on dört virgül elli dört. Pazartesi orta şiddetli yağmur on beş virgül iki. Salı orta şiddetli yağmur on iki virgül elli üç. Denizli pazar hafif yağmur on dört virgül yirmi bir. Pazartesi orta şiddetli yağmur on beş virgül altmış yedi. Salı hafif yağmur on iki virgül yedi. Çorum pazar hafif yağmur on iki virgül sıfır iki. Pazartesi orta şiddetli yağmur on virgül altmış bir. Salı hafif yağmur on iki virgül yetmiş dört. Çankırı pazar az bulutlu on bir virgül yetmiş bir. Pazartesi hafif yağmur sekiz virgül altmış dokuz. Salı parçalı bulutlu on iki virgül altmış altı. Çanakkale pazar kapalı on virgül kırk yedi. Pazartesi hafif yağmur beş virgül altmış altı. Salı hafif yağmur yedi virgül yirmi iki. Bursa pazar hafif yağmur on üç virgül kırk üç. Pazartesi hafif yağmur yedi virgül sıfır beş. Salı hafif yağmur yedi virgül kırk beş. Burdur pazar hafif yağmur on iki virgül elli altı. Pazartesi hafif yağmur on dört virgül otuz bir. Salı hafif yağmur on virgül altmış sekiz. Bolu pazar hafif yağmur on iki virgül doksan iki. Pazartesi orta şiddetli yağmur sekiz virgül yirmi bir. Salı hafif yağmur yedi virgül on dokuz. Bitlis pazar kapalı altı virgül seksen dokuz. Pazartesi kapalı altı virgül seksen sekiz. Salı orta şiddetli yağmur yedi virgül seksen bir. Bingöl pazar kapalı on virgül on sekiz. Pazartesi orta şiddetli yağmur dokuz virgül otuz üç. Salı şiddetli yağmur sekiz virgül seksen dört. Bilecik pazar hafif yağmur on iki virgül doksan dört. Pazartesi hafif yağmur altı virgül bir. Salı hafif yağmur altı virgül sıfır iki. Balıkesir pazar parçalı az bulutlu on üç virgül altmış bir. Pazartesi hafif yağmur yedi virgül beş.
Salı hafif yağmur yedi virgül doksan iki. Aydın pazar kapalı on üç virgül kırk dört. Pazartesi hafif yağmur on dört virgül on üç. Salı hafif yağmur on üç virgül sıfır beş. Artvin pazar kapalı on virgül altmış dokuz. Pazartesi hafif yağmur on bir virgül altmış yedi. Salı hafif yağmur on üç virgül yetmiş iki. Antalya pazar parçalı az bulutlu on dokuz virgül yirmi iki. Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül yedi. Salı hafif yağmur on altı virgül altmış üç. Ankara pazar kapalı on dört virgül yedi. Pazartesi orta şiddetli yağmur on iki virgül on üç. Salı parçalı bulutlu on üç virgül seksen dört. Amasya pazar hafif yağmur on dört virgül yetmiş dört. Pazartesi orta şiddetli yağmur on beş virgül altmış bir. Salı orta şiddetli yağmur on üç virgül elli bir. Ağrı pazar hafif yağmur sekiz virgül kırk beş. Pazartesi hafif yağmur sekiz virgül elli bir. Salı kapalı on üç virgül otuz beş. Afyonkarahisar pazar hafif yağmur on bir virgül elli beş. Pazartesi hafif yağmur on virgül seksen yedi. Salı hafif yağmur dokuz virgül yedi. Adıyaman pazar kapalı on beş virgül doksan sekiz. Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül otuz altı. Salı hafif yağmur on iki virgül yirmi dokuz. Adana pazar kapalı yirmi virgül elli yedi. Pazartesi açık yirmi dört virgül altı. Salı parçalı az bulutlu on yedi virgül altmış yedi. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, bir. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, iki. Kilis, Hava Kalite İndeksi, iki. Karabük, Hava Kalite İndeksi, bir. Yalova, Hava Kalite İndeksi, iki. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, iki. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, iki. Bartın, Hava Kalite İndeksi, bir. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, üç. Batman, Hava Kalite İndeksi, bir. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Karaman, Hava Kalite İndeksi, üç. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, iki. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, bir. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki. Van, Hava Kalite İndeksi, üç.
Uşak, Hava Kalite İndeksi, iki. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, iki. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, üç. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, iki. Tokat, Hava Kalite İndeksi, bir. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, iki. Sivas, Hava Kalite İndeksi, iki. Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki. Siirt, Hava Kalite İndeksi, bir. Samsun, Hava Kalite İndeksi, iki. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, iki. Rize, Hava Kalite İndeksi, bir. Ordu, Hava Kalite İndeksi, bir. Niğde, Hava Kalite İndeksi, iki. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Muş, Hava Kalite İndeksi, iki. Muğla, Hava Kalite İndeksi, iki. Mardin, Hava Kalite İndeksi, bir. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, iki. Manisa, Hava Kalite İndeksi, iki. Malatya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, iki. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, bir. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, iki. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, iki. İzmir, Hava Kalite İndeksi, iki. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, iki. Mersin, Hava Kalite İndeksi, iki. Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, üç. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi, iki. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, iki. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, bir. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, iki. Edirne, Hava Kalite İndeksi, iki. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, iki. Denizli, Hava Kalite İndeksi, iki. Çorum, Hava Kalite İndeksi, bir. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Bursa, Hava Kalite İndeksi, iki. Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, bir. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, üç.
Bilecik, Hava Kalite İndeksi, iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, iki. Aydın, Hava Kalite İndeksi, iki. Artvin, Hava Kalite İndeksi, iki. Antalya, Hava Kalite İndeksi, üç. Ankara, Hava Kalite İndeksi, üç. Amasya, Hava Kalite İndeksi, bir. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, iki. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Adana, Hava Kalite İndeksi, üç. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.